Aha şu an bana vuruyor. Abi şu an bana vuruyor. Şu an bana vuruyor, kaçamıyor.
Sen ölmedin mi hala?
Oğlum bir çekilin oradan. Bana saydırıyor şu anda. Aa, öldüm.
Bir kişiyi öldürene kadar bırakmıyor ya.
Ya yemin ediyorum bu taret birisine kitlendiği zaman bırakmıyor ya.
Taktığı kişiyi. Evet.
Yeni bir mini game'deyiz abi. Taretten kaçış oynuyoruz. Yeni bir serimiz var. Taretten kaçış oynayacağız. Jesse ile beraber güvenlik merkezinin orta tarafına Jesse gelecek ebe olarak bir taret koyacak ve diğer herkes taretten kaçmaya çalışacak ama bu orta alanın dışına çıkmak yok arkadaşlar. Burada çimlikler ve duvarlar sınır. Bu orta alanda taret ateş edecek sürekli, ebe ateş etmeyecek, sadece taret ateş ediyor. Hayatta kalan, en son kalan sonraki oyunun kazananı oluyor ve ebesi oluyor arkadaşlar. Bu taretten kaçış mini game'imizin de devam etmesini istiyorsanız abi beş yüz like'ınızı alırım. Beğendiyseniz, güzelse, beğenirseniz beş yüz like'ınızı atın ki bu serinin de devamı gelsin arkadaşlar. Herkes hazır versin, giriyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar sizler de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kardeşlik hareketimizle oynuyoruz her mini game'imizi. Orta alana gelin arkadaşlar. Hiçbir şekilde ebe de yük almıyor. Siz de yük almıyorsunuz.
Geldik.
Heh, orta alan burası. Güzel. Şimdi ben bir ulti dolduruyorum.
Bur- Burada durayım mı yoksa dışarıda
Tamam, ultim doldu. Evet, herkes yerini alsın. Çimliklere girmek yok dediğim gibi. Ateş etmeyin birbirinize.
vuruyorlar.
Başlatıyorum. Tareti kuruyorum. Kuruyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Taret başladı. <laughs> Hadi bakayım taretten kim çıkacak?
Abi ama. Hayır.
Ben de buradan ebe olarak izliyorum abi şu anda.
Çok kötü oluyor.
Of, taretim nasıl saydırıyor şu anda. Bak, Zahmet'le Emir duvarın dibine pusmuşlar orada.
Abi bin altı yüz yirmi dört canım kaldı.
Bak duvarın dibine pusmuş. Uyanıklara bak.
<laughs>
Orada kaçabileceklerini zannediyorlar. Ama taretimden kaçamazlar. Taretim paketleyecek herkesi.
Benim benim yara bandım var.
A- abi nasıl vuruyor ya? Bir de bak yüksüz haliyle vuruyor ha.
Ya Taret neden beni takip ediyor ya?
<laughs> Evet.
Aa, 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 yara bandı işe yaradı.
Evet. Evet. Serbay'la Zahmet kaldı en son. İkisinden biri gidecek. İkisinden Zahmet kalıyor.
Ya böyle şanssızlık yok ya.
Evet, Zahmet kaldı.
Ben Shelly seçeceğim.
Zahmet ebe, Jesse alsın. Diğer herkes farklı bir karakter alsın arkadaşlar. Burada zaten Frank'ten başka bir şey alınmaz herhalde yani hani.
Abi Shelly alınır. Ad neydi? Can basıyor Shelly. Yara bandını al.
Şeli'nin yara bandı işi yapıyor burada.
Ha doğru. Ama bir, bir, bir defa mı kullanıyor onu? Her düştüğünde mi?
Frank daha iyi bence şey can olarak.
Yo.
Her, her düştüğünde.
Tamam.
Bir defalık bir şey şu an.
Evet, herkes ortaya koşsun abicim.
Ama aksesuarlar olsa çok güzel olacaktı.
Koş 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 koş. Ee, işin zorluğu da o. Aksesuar falan da olmayacak. Evet, koş koş koş.
Mete Bey'di değil mi?
Musab Hidayet'le beraber geliyoruz yukarıdan.
Abi ortadaki kutuları kim alacak?
Sude geliyor. Onlar zaten o savaş esnasında kim kime dumduma.
Heh, doğru.
Evet. Zahmet bizde bir ulti doldur abisi.
Ne doldurma. Ya,
Tamam, doldurdu. Bekle şimdi, bekle, atma.
aa, çok güzel bir şey buldum.
Canlarımız bir yenilensin. Tamam, herkesin canı full.
Abi kutuların içine girin.
At bakalım taretini, başlat.
Kutuların içine girin.
Evet. Taret başladı abi şu anda. Emir'e saydırıyor.
Bir.
Tomar'a saydırıyor şu anda.
Gel.
Tek tek vuruyor. To Tomar'a kilitlenmiş dur.
Abi ama sadece bana vuruyor ya. Bak,
Taret neden bana vurup duruyorsun oğlum?
bak kesin kesin zahmet adı neydi?
Başkalarına vur şurada. Aa, hala bana saldırıyor. Dur, şu an çok pis içeriye girdim.
Kesin zahmet adı neydi?
<laughs> Oh, şu an altı kişi bir yerde.
Taretle konuşma yap.
Korkunç durumdayız şu anda. Taret Emir'e saydırıyor.
Bir sen de içeri.
Abi nereye kadar?
Herkes aynı yerde.
Aha Emir gitti. Emir'i aldı.
Ya.
Yenilmez'e şu an saydırıyor.
Bence karakter duvara yapalım.
Yenilmez gitti. Yenilmez'i de aldı.
Abi taretin içine girersek taret bize vurur mu?
Bir dene bakayım.
Tamam deneyeceğim.
<laughs> Bir dene de görelim. Senin üstünde görelim bunu. Aa bana vuruyor şu an. Bir dakika, Sude'ye yapıştırıyor. Aa bana vuruyor. Bana vuruyor. Bana vurma, dur.
Sude içine girmedin ki sen.
Dur. Dur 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 dur. Allah ben gittim ya.
<laughs> Gitti Sertaç abi.
Abi nereye kadar o köşeye saklanacaksınız? Nereye kadar?
Hiç gelmemiş olmalı.
Hidayet de gitti. Hidayet de gitti. Salih kaldı orada.
Aa, bana vuruyor, bana vuruyor.
Salih'le Serbay kaldı. Bir de galiba şey var. Emin mi var? Kim var orada? İsmi okunmuyor şu anda.
Ah.
Bakalım.
Salih'le Sude kaldı abi. Salih'e mi saldırıyor?
Arabaya gitti.
Evet, Salih galiba gitti. Aynen, Sude kazanıyor arkadaşlar.
Alacak bence.
Sonraki ebemiz Sude. Bak o son köşeye saklanıyoruz üst üste dip dibe ama çok da bir işe yaramıyor. Parçalanmamız lazım yani.
Abi bir şey soracağım. Bu hesapta Jesse olsa koyacağım da.
Hadi giriyoruz. Ver hazır abicim. Evet şimdi herkes ortaya geliyor abicim.
Ben çünkü şey
Abi herkes Frank almış ya. Herkes Frank.
iki bin şey de olsun.
<laughs> Emir'e bak.
Yıldız gücümüz de olsun.
Tamam, herkes nereye giriyorsa girsin. Evet, Taret başladı abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Taret şu an Serbay'a gidiyor. Ortada birisine daha gitti.
Ya bir dur.
Abi benim oyunum daha yeni başladı ya.
Bu arada ebe şunu yapabilir arkadaşlar. Taretinin yerini değiştirebilir. Hani Taret'i bir yere kurdu.
Neden bu turda hemen söyledin ya?
Sürekli Taret orada duracak diye bir şey yok. Sude'nin şu anda ultisi var. İstiyorsa Taret'i mesela köşelere koyabilir.
Abi kork. Evet, burası çok sıcak.
Arkadaşım zaten şu an üç kişi. Ah bana vurdu. Zahmete saydırıyor şu anda.
Abi sen bir de burayı görsen var ya, sen bir de burayı görsen.
Aa!
Abi sen hasar yiyorsun şu anda.
Bana vurdu. Serbay'a gitti. Ah! Beni far... Abi hareket edince direkt geliyor. Ah!
Abi yanımıza gel. Heh.
Dur geldim dur. Dur biraz çekilin, içeri gireyim şöyle.
Abi taret kutuları açıyor.
<laughs> Penguen gibi olduk burada.
Taret kutuları açıyor.
Penguen gibi. En son hayatta kalan kazanacak. Taretten kaçış mini game'imizdeyiz abi. beş yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. İkinci bölümü gelecek.
Bir tane şöyle vurdu ya.
Bir kişi daha gitti.
Aa dışarıdan dışarıdan yük alıyorlar evet.
Arkadaşlar düşen yükleri ebe toplasın. Aa Salih de gitti.
Ya
Aha, aha Zahmet'e şu an saydırıyor. Zahmet'e kilitlendi.
Ah.
Zahmet sanırım gidecek. <laughs> Zahmet, Zahmet gitti. Ee, orada aç gözlülüğü yapıp da gidip yükün peşinde koşarsan. Musab da gidiyor galiba.
Abi
Evet Musab. Aha şu an bana vuruyor. Abi şu an bana vuruyor. Şu an bana vuruyor, kaçamıyor.
sen ölmedin mi hala?
Oğlum bir çekilin oradan. Bana saydırıyor şu anda. Oo öldüm.
Bir kişiyi öldürene kadar bırakmıyor ya.
Ya yemin ediyorum bu taret birisine kilitlendiği zaman bırakmıyor ya.
Taktığı kişiyi evet, bırakmıyor.
Bak sırayla orada indiriyor şu anda.
Ya bana kilitlen, hayır. Ne olur ne olur ne olur.
Bak Tomar'a saydırıyor şu anda.
Taret ne olur. Hayır. Oh hayır.
Tomar'ı Tom <laughs> Şelisi gitti. Serbay'la yenilmez kaldı abicim oyunda şu anda sadece.
Ya ama bu bana yapılmaz ya.
Evet, yenilmez mi Serbay mı? Şu an ikisinin de hareket etmesi gerekiyor ki birisine tutturabilsin. Serbay gitti ve yenilmez ebe oldu abi.
Ya gene bana vurdu ya.
Şey diyeceğim.
Tebrikler. Ebe yenilmez.
Yenilmez Doğru çıktı. İsmim gibi kaçtır yenilmiyor ya.
<laughs> Evet, verin abi hazırı. Haydi alanın ortasına koşun.
Ben oyunda çok bir taktik.
Taretten kaçışta yeni maçtayız. Yenilmez ebemiz geliyor abi orta alana şu anda.
Yenilmez bu sefer seni yeneceğiz.
beş yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek arkadaşlar.
Ya yenilmez.
Ultisini hazırladı. Zahmet de alana giriyor.
Ultiyi neden benden ultiyi neden benden kasıyorsun hep ya?
Evet. Ult, e, taretini istediğin yere kurabilirsin. Bakalım.
Abi Brawl Stars oluyor
Aha köşeye kurdu.
Aa, köşeye koydu.
Vallahi köşeye kurdu şu anda.
Evet.
Uy, yıldız gücüyle vuruyor abi. Allah, şu an işimiz çok zor işte. Şimdi bu iş.
Ha, herkes buraya gelsin.
Oh, aa, toplu vuruyor, toplu vuruyor. Aa, tareti dibimize kurdu. Ebe olarak çok iyi taktik abi. Taretin sürekli yerini değiş.
Evet bak.
Dur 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 dur.
Abi siz başta
Dur, sizden seken bana geliyor. Bir dakika. Aa! Aha buraya kurdu şimdi.
Yani canım gitti. Aa tamam.
Kaç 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 kaç.
Ay!
Abi taretin olduğu köşeyi terk edin. Direkt köşeye saldırıyor. Evet. Taret dibimize geldi tekrardan.
Aa!
Sol alt, sol alt köşeye saydırıyor şu anda. Dibimize kurdu yine.
Hayır ya olamaz.
Allah!
Öleceğim öleceğim.
Allah, bu köşeye girdim. Bu köşeye girdim.
Çok az canım, çok az canım.
Oy! Nasıl vuruyor? Çok güzel kaçtım.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Şimdi burada biraz canımı dolduracağım.
Ay, yenilmez ne yapıyorsun?
Ya hayır.
Oh, aa, bir dakika, vur oraya, vur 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 vur.
Hayır yenilmez benim dibime kuruyor ya.
Ah be, son anda, son anda. Son anda ya. Üçüncü bitirdim be abi.
Abi Hidayet mi kaldı?
Dur şimdi savaş günlüğünden bakıyorum.
Ama dibime kuruyor ya.
Kim? Kim kazandı bunu? Hidayet kazanmış. Evet, yeni ebe Hidayet abi. Bu taretin yerini değiştirmeyi mutlaka ebeler yapsın. Efsane oluyor. O zaman herkes bir yerde çöreklenmiyor abi.
Yenilmez dibime kurma.
Çok güzel oluyor. Abi Taret'ten kaçışta son maçtayız.
Ya Hidayet tam yanımda doğdu var ya. Hidayet gel önceden ultiyi kas benden.
Taret'ten kaçışta son maçtayız abi. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız beş yüz like istiyoruz bu videoya.
Ben şu an çok alı- akıllıca bir şey yaptım.
Evet, ultiler, ultisi hazır ve tareti kurdu abicim.
Aa, ya tam
Aa bak.
Aa bir dakika bir dakika şu, şu aa şuraya, şuraya kaçayım
dibime kurdu.
Hidayet de vuruyor.
şuraya.
Bir dakika Hidayet de vuruyor.
Oğlum niye bana vuruyorsun? Taret bana vurma, bana vurma. Gözünü yani yiyeyim.
Abi bize de vuruyordu.
Vurma. Vurma vurma vurma.
Evet Hidayet.
Hayır, o başta ulti doldurmak için vurdu. Bak artık vurmuyor.
Yok yani baya, benim bayağı canımı götürdü.
Aa, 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 aa. Uf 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 uf. Ben gittim ya. Çok pis bu.
Hoca oldum.
Of, tarete bak nasıl saydırıyor şu anda. Nasıl? Evet. Son beş kişi kaldı abi.
Yiyemiyorum.
beş kişi kaldı. Hidayet taretinin yerini şu an değiştirmiyor. Sinek gibi pustular oraya abi. Patır patır indiyor. Yenilmez bir tarafta gidiyor. Serbay kaçışa geçti.
Ya.
Serbay yakalandı. Yenilmez gitti. Emir gitti.
Ee,
Ve Salih mi kazandı galiba?
abi,
Ya nereye kaçsam oraya ateş ediyor ya.
Salih kazandı abicim.
abi o kadar turda bir kere birinci
Evet, e, winner.
Aynen Salih kazandı abi.
olamadım var ya.
Ama Salih'cim son maçtı bu.
Aa, ben yanlış
Ucundan ya.
Kusura bakma yani şimdi.
yıldız gücünü seçmişim abi.
Evet.
Hocam boş verin.
Ben yanlış yıldız gücünü seçmişim.
Taret'ten kaçışta böyle bir mini game yaptık abi. Çok eğlenceliydi bence.
Ben yendim ya, ona
Bu mini game de çok iyi.
Hadi be.
seviniyorum abi ya.
Evet, Salih kazandı
Ben
Hiçbir şeyde
en sonunda.
yanlış yıldız gücünü seçmişim.
yenemiyorum.
Ben yanlış yıldız
Ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar beş yüz like'ınızı istiyorum. Abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Herkes bildirimlerin lütfen tümünü açsın arkadaşlar ki videolarımız size ulaşsın.
Yoksa videolarımızı izleyemezsin.
Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri de saat akşam yedide canlı yayınımız var. Brawl Stars, ona da bekliyoruz herkesi. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sizler de katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir şey değil.
Bir şey değil.
Sonraki Brawl Stars videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.